Başladık Poyraz'cığım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi babamla bir hayvanat bahçesindeyiz. Şimdi burayı sizlerle tanıtmak istiyorum.
Evet, hadi gezelim Poyraz.
Hadi gelin.
Göster bize.
Buralar şimdi ağaçlar çok güzeller. Gördüğünüz gibi şurada şelale var. Şurada da çeşme var. Şurada piknik yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin ilk önce buraları tanıtalım sizlere.
Evet. Biraz sesli konuşursan e, insanlar da duysunlar Poyraz.
Tamam. Gördüğünüz gibi ben bunları önce ben bunları
Bunlar sülün kuşları.
sülün kuşlarını size tanıtayım. Bunlar da sülün kuşları, bunlar da bunlar da kuşları, yavruları. Gelin yavaş yavaş.
Evet. Onlar da kuşları ve yavruları. Mavi tavus kuşu burası da.
Arkadaşlar hadi gelin.
Şelaleden geçiyoruz şu anda arkadaşlar. Gel Poyraz'cığım. Burası ne şelalesi Poyraz'cığım, söyler misin?
Burası şey şelalesi.
Neresi?
Bazen hani böyle şey bir arabada git başka şelalesi.
Bahçe şelalesi değil mi burası? Evet.
Ben açıyorum.
Köprüden geçiyoruz. Poyraz'cığım.
Açıyorum.
Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Otur güzelce. Şelale güzel mi Poyraz?
Gel.
Çok güzel. Gel bakalım. Hoppa.
Nerede yapıyor baba?
Ee, evet Poyraz'cığım.
Gördüğünüz gibi buraları tanıtayım.
Poyraz Ali. Evcil hayvanat bahçesindeki diğer hayvanları da tanıştıracak mısın bizle?
Gördüğünüz gibi burada hiç hayvan yok.
Burada hangi hayvan olabilirdi? Lama.
Tamam.
Poyraz'cığım gelir misin bak? Bize tanıt mesela lama hayvanı nasıl bir hayvan?
Böyle tütülük hayvanları.
Tükürüyor değil mi? <laughs> Evet.
Evet. Çok komik bir hayvanlar.
Bunlar hangileriydi Poyraz Bey?
Unuttum adlarını baba.
Kanguru.
Sandım.
Kanguru bunlar.
Ya.
Poyraz Ali'cim bunlar da tavus kuşları, tamam mı? Söyler misin?
Tavuk kuşları.
Buraya bakarak söyle.
Tavuk kuşları arkadaşlar burası da. Böyle uçuyorlar, iniyorlar.
Tamam.
Bunlar da çölden bir...
Çölden geldi değil mi bunlar?
Evet.
Bunların isimleri ne?
Ee, Efe.
Deve.
Deve.
Bunların isimleri de deve.
Yani birisi aşağıya, birisi de yukarı iniyorlar.
Evet.
Şimdi de evlerine gidiyorlar.
Evet. Poyraz'cığım diğer şeyleri gösterir misin bize?
Bunlar da deve kuşları.
Deve kuşları değil mi kuzum?
Böyle yukarı koşanlar. Bir taşını göstereyim mi?
Nasıl bir Poyraz? Göster Poyraz. Hmm. Evet. Deve kuşları bu şekilde koşar.
Güzel mi taştım arkadaşlar?
Güzel koştun arkadaş. Şimdi bu, burayı tanıt bize Poyraz'cığım.
Bunlar da şey, keçi.
Keçi mi bunlar?
Evet. Bunlar da keçi.
Bunlar da keçiler. Bu heybete bak. Poyraz'cığım gelir misin? Bak kanalın bu senin kanalın. Öyle yapılmaz. Bak e, arkadaşlar. Şimdi Poyraz'ın kanalından size sesleniyorum. E, bu heybete bir bakar mısınız? Çok heybetli değil mi Poyraz Ali?
Evet.
Evet değil mi?
Evet.
Çok heybetliler. Ankara keçileri onlar.
Ama keçiler.
Şu anda videomuzu kapatacağız.
Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone noktaya dileriz, sevindi, sevindiniz. Abone abone noktaya dilin, tıklayın. Oradan istediğinizi isteyebilirsiniz. Görüşürüz.